Merhaba arkadaşlar, iyi bayramlar.
İyi bayramlar arkadaşlar. Gostil ailesine hoş geldiniz. Nilciğim, bugün kaçıncı bölümün fragmanını yapıyoruz?
altmış dördüncü bölümün fragmanını yapıyoruz.
Peki kaçıncı fragman?
Birinci.
Çünkü ne gelmedi? Hangi fragman gelmedi?
İkinci fragmanı gelmedi.
Gelmedi ama fotoğraflar da geldi. Belki fotoğraflardan da yararlanırız. Ama Nilciğim biz çok üzgünüz değil mi?
Evet.
Niye üzgünüz? Çünkü
Çünkü Kuzey Yıldızı bitecek.
bitecek mi?
Evet.
Bitmesin, bitmesin.
Bitmesin, bitmez, bitmesin, bitmesin.
<laughs> Kuzey Yıldızı bitmesin. <laughs> Arkadaşlar biz bitmesin desek de maalesef biliyorsunuz, siz de belki fragmanı izlemişsinizdir. altmış dördüncü bölüm Kuzey Yıldızı'nın final bölümü olacak. Biz de her zamanki gibi bu bölümün fragmanını izleyeceğiz ve yorum yapacağız.
Yorum yapacağız.
O zaman ne duruyoruz Nilcim?
Hadi açalım.
Haydi başlayalım. Dur Nilcim. Evet. Ne diyor Nilcim şey? Ee, Kuzey? <laughs> Neden böyle konuşuyor sence?
Ee, Gulyabani gördü ya arkadaşlar.
Ha?
Ben ondan sonra böyle dilini yuttu denir, öyle olmuştu kesin.
Ha, arkadaşlar çok korkunca insanlar bazen bir süre böyle konuşamıyorlar. Galiba dilini yuttu. Peki e, Yıldız buna nasıl bir tepki veriyor Nilcim?
Ne oluyor lan bu?
<laughs> Öyle mi diyor acaba?
<laughs> Ne
Bir izle, izlet bakalım o kısmı.
Ne diyor la bu?
Ne diyor la bu? Diyor. Sen de aynı şekilde söyle bakalım.
Ne diyor la bu?
<laughs> Tamam, bir de bu taraftan yap bakalım. <laughs> Gülme.
Aa!
Sen nam nam yap.
Ha tamam. Şimdi ben Kuzey oluyorum, tamam mı?
Ama sen yapınca ben benim gülesim geliyor.
<laughs> Olsun. Gülmemece. Gülmeme challenge gibi oldu bu. Söylesene kız.
Ne diyor la bu?
<laughs> Olmadı ama benim söylesene kız demem bekleme. Şimdi bu taraftan al Nilcim bir de. Ben biraz söyleyeyim, sen sonra dön bana şaşırarak ne diyor la bu diyeceksin. Anlaştık mı?
Hı hı. Ne diyor la bu?
<laughs> Gayet güzeldi Nilcim. Devam et bakalım.
Gökçe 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 çevir var çevir var. Bir sorun mu var, hayırdır? Hakkında gözaltı kararı var.
Dur Nilcim. Osman burada gözaltına alınıyor Nilcim. Gözaltına almak demek polisin birisini işte bir süreliğine e, karakola götürmesi demek, tutuklaması demek. Sence Osman neden gözaltına alınıyor olabilir?
Ee, daha önce şey yapmışlardı, böyle sahte rapor hazırlan, hazırlamışlardı Emin'le ama o zaman Emin de gözaltına alınırdı. Bence Osman başka bir şey yaptı bu bölümde.
Belki Emin de gözaltına alınır.
Belki, bilmem ki.
Nasıl bir e, hata yapmışlardı? Kanun dışı ne yapmışlardı?
Sahte rapor hazırlamışlar.
Ha, doğru söyledin. Ne için hazırlamışlardı bu raporu?
Ee, Gökçe ve Mine, Mine'nin devamsızlıkları için.
Ha, o devamsızlıklar silinsin diye mi?
Okula verdiler. Evet.
Vay uyanıklar vay. Devam edelim bakalım.
Gözaltı kararı var. Aşağı in.
Durun! Bu klip izlenemez.
Dur.
Sizi zavallı merdiven
Evet, Sefer görünsün Nilciğim, ayarla lütfen.
Görünüyor zaten, herkes görünüyor.
Ee, şöyle tam Sefer'in tek başına göründüğü bir sahne var ya. Sefer'in gönlümüzde ayrı bir yeri var biliyorsun. Evet, Sefer biliyorsunuz arkadaşlar korona olmuştu. Geçmiş olsun, atlatmış gelmiş. Biraz değişik bir kıyafeti yok mu sence Nilciğim Sefer'in?
Evet, çok değişik.
<laughs> Nasıl bir kıyafeti var?
Ressam gibi böyle bere takmış.
Evet.
Hırka, yelek giymiş.
Fular var bak, bu boynunda bir şey var ya, atkı gibi, ona fular deniyor.
Evet.
Peki burada sanki Sefer kızgın gibi, neye kızmış sence?
Ee, yani bence hani Kuzey Sefer yerine Mehterbaşı Ağa olmuştu ya.
Heh. Evet.
Sefer de bu filmin e, yöneticisi olmak istiyordu, o yüzden.
Yönet... Ha. Ha, o olmadan ee, film çektikleri için kızıyor.
Film çektikleri için kızdı.
Peki tamam, devam edelim o zaman.
klip izlenemez. Sizi zavallı merdiven altı klip çetesi sizi.
Dur dur Nilciğim. Nilciğim biliyor musun? Ee, ülkemizin Güneydoğu ya da Doğu Anadolu o bölgelerde böyle insanlar o e, görüntüyü görüyor musun şu anda?
Hangi?
Oradaki gibi şu anda önündeki görüntüyü görüyorsun ya, insanlar böyle çiğ köfte yapıp türküler falan söylerler.
Evet.
Bunun bir adı var. Ne, ne biliyor musun bunu?
Ne?
Sıra gecesi.
Sıra gecesi.
Evet evet. Mesela sen arkadaşlarınla bir gün bizde oynuyorsun, bir gün gidiyorsun onlarda oynuyorsun ya.
Evet.
Onlar da böyle e, her akşam birinin evinde toplayıp yemek yiyorlar ve türküler söyleyerek eğlenmeye çalışıyorlar. Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi zil çaldı. <laughs> Birazdan döneceğiz. Evet Nilciğim, ne deniyormuş buna?
Ee, yine unuttum.
<laughs> Sıra gecesi deniyor. Orada türkü de söylüyorlar. Bak şimdi türkü söyleyecek adam. Dikkat et, aynısını sana söyleteceğim ha, ona göre. <laughs> Hadi bakalım. Söyle, söylet bakalım.
Hayır.
Dur dur. Dur. Avar dile dile ney. Söyle bakalım.
Avar ne ne.
<laughs> Olmadı. Avar dile dile ney. Ben de yanlış söylüyor olabilirim de.
Avar ne ne ne.
Biraz yüksek sesle.
Ellerini de böyle yapsın.
Avar ne ne ne.
<laughs> Oldu oldu, bence güzel oldu.
Yapamıyorum.
Devam et bakalım Nilciğim.
Ben bilmiyor muyum lan Feride'min peşinden koştuğunuzu?
Dur Nilciğim.
Ona kadar sayacağım.
Evet. Şimdi burada e, ne oluyor? Buradaki sahneyi bir anlat bakalım bize.
Ee, Kuzey var, Ruhi var, Mete ve Halilbo var.
Peki Kuzey onlara ne diyor?
Sizin Feri, Feride'min peşinden koştuğunuzu bilmiyor muyum diyor.
Ona kadar sayacağım diyor.
Ama orayı geçmedi daha.
Öyle mi? Geçsin bakalım o zaman.
Kaçtınız, kaçtınız. Kaçmadınız.
Dur.
Hayır.
Kaçtınız kaçtınız diyor. Ona kadar sayacağım diyor. Kaçmadınız ne yapacak sence?
Bence o e, dediğim gibi onlara sınav yapıyor.
Hmm.
Kim böyle kalırsa, aşkı için savaşmayı şey yaparsa, göze alırsa onu e, diğerini çıkaracak, onu o damadı yapmak isteyebilir.
Göze alırsa, evet, damadımı yapmak isteyecek. Belki kabul edecek. Ha, yani onları korkutmaya, gözlerini korkutmaya çalışıyor. Korkan kaçan daha az seviyor olacak, öyle mi?
Evet.
Peki sence e, korkacaklar mı, kaçacaklar mı ya da içinden biri korkup biri kalacak mı? Ne dersin?
Bence ikisi de duracak.
İkisi de duracak.
Evet.
Arkadaşlar bu soruyu size de soruyorum. Bu bölümün sorusu da bu olsun. Sizce burada e, Osman'la, hep unutuyorum isimlerini yahu, Emin kaçacaklar mı yoksa aşkları için savaşacaklar mı?
Emin. Osmanlı Emin mi? Osmanlı Emin mi?
Osman değil miydi? Kimdi ya?
Hadi bu. <laughs> Ali Baba ve Mete.
Halil İbo. <laughs> Kafamız karıştı. <laughs>
Osman ve Emin diyor. Ben de başka bir şey diyorsun sandım.
Evet. Peki karıştırdık. Devam edelim bakalım Nilciğim.
Aç ne harçlı lan, evli barklı adamsın.
Sefer ama çocuk haklı, bugün bayram.
Dur.
Kuzey.
Evet. Niye dizilmişler Nilciğim onlar? Ne bekliyorlar?
Para bekliyorlar.
Çünkü bugün ne?
Bayram.
Bayram.
Bugün bayram. Erken kalkın çocuklar. Giyinelim en güzel elbiseleri. <laughs>
<laughs> Evet, çok güzel söyledin Nilciğim. Bravo. Peki sen aldın mı harçlığını bakayım?
Evet.
<laughs> Memnun musun?
Evet.
Tamam. Peki devam edelim o zaman.
Harçlık ulan harçlık ver çocuklara haydi.
Harçlık mı? kırk yaşında bunlar ne harçlık?
Geçen gün Güney'i kaybettiydik ya. Ne dedin sen? Güney'i mi kaybettik dedin? Yıldız anne bizi evden kovdu.
Dur dur Nilciğim. Sence bu kızlar ellerinde ne var onların?
Tencere ve oklava. Tencere kapağı ve oklava.
Tencere kapağı ve ne yapıyor bunlar?
Ama tencere kapağı da çok büyük.
Çok büyük, evet. Ne yapıyor sence bunlar?
Ee, bence Yıldız e, şey Güney'i sen kaybet. Gökçe diyor ki Güney'i sen kaybettin, Yıldız anne senin yüzünden beni kovdu diye kavga ediyor.
Kavga ediyorlar ve Sefer oraya geliyor. Şaşkınlıkla ne diyor? Bir bakalım.
O ne lan?
Dur. Ne diyor? O ne koy?
O ne la?
<laughs> Arkadaşlar biz bu konuda Prenses Gostil'le yani Nil'le anlaşamadık.
Ya la diyor.
O e, sence ne diyor Nil orada?
La diyor. O ne la diyor.
Ben de o ne gı diyorum. Size göre ne diyor arkadaşlar? Siz de Gostil alt tire ailesine yazabilirsiniz Instagram hesabımıza. Şimdi Nil onu taklit edecek. Önce o neyla, sonra o ney gı. Evet. Ama şöyle şaşırarak.
O ne la?
<laughs> Olmadı, güldün, gülmeden.
Ay girmedim Bay Gosti.
<laughs> Yine de yap bakalım. <laughs>
<laughs> Ya.
O neyle?
Tamam, bir de gıdı.
O neydi?
<laughs> Çok güzeldi Nilciğim. Peki bu sahnede tam da bu sahneyi istiyordum zaten. Tesadüfen burada durdu. Ne oluyor bu sahnede Nilciğim?
O sahnede Yıldız bir daha hamile oluyor ama bence bir karışıklık var.
Neden?
Ya çünkü yani hep böyle bir şey olduğunda karışıklık oluyor.
Nasıl bir karışıklık oluyor? Ne zaman olmuştu?
Yani bence Yıldız yine hamilelik testi yaptı ama güne, Güney'e yaptığıyla aynı testi yan yana koydu. Yanlışlıkla Güney'e yaptığı testi aynı.
Oo, bu çok iddialı bir tahmin. Bakalım doğru çıkacak mı? Ama diyelim ki...
Bazı kişiler diyor ki ee, mesela şey Yıldız yine hamile, erken doğacak, bu bölümde erken doğacak ama doğururken ölecek falan diyorlar.
Hmm. Oo, ben zannetmiyorum böyle bir... Çünkü bu bir komedi filmi. Komedi filmi böyle acıklı acıklı bitmez. Peki diyelim ki Yıldız gerçekten de hamile. Sence cinsiyeti ne olur?
Kız.
Kız olursa adını ne koymak istersin?
Bilmem ki.
Bir tahminde bulun. Bir şey söyle.
Hmm, Leyla.
Leyla. Evet. Kız olursa sen ne istiyorsun? Sen ne koyarsın Bayan Gostil?
Bence aylı bir şey koyabilir.
Ay mı?
Ay, yıldız ay.
Ha, aylı bir kız ismi söyleyin bakalım.
Ayla.
Ayla.
Yok, ay
Ayla. Ha, sen söyle.
daha modern bir şey olur bence.
Dolunay.
Dolunay olabilir. Ay olacak ama içinde.
Hmm, Dolunay olabilir. Peki erkek olursa e, tahminleriniz ne?
Ee, Doğu.
<laughs>
Ben de batı diyorum Bay Gostil.
E, bana yön kalmadı arkadaşlar. Peki o zaman zaten son e, bölümü galiba. Bitirin Nilciğim şeyi, fragmanı. Son sahnede gelsin. Durdur bakalım şimdi. Çok güzel. Arkadaşlar biz Kuzey Yıldızı'nı çok sevdik ve biliyorsunuz elli bilmem kaçıncı bölümden sonra yorumlamaya başladık. Ee, Kuzey Yıldızı bitiyor ama bizim Kuzey Yıldızı videolarımız bitmeyecek. Sizin için güzel güzel videolar ne yapacağız Nilciğim?
Çekeceğiz.
Çekeceğiz ve hazırlayacağız. Ee, bu videomuz böyle bitti. Kuzey Yıldızı ekibine ne yapıyoruz? Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Biz onları çok sevdik. Bize çok katkıları, orduya çok katkıları oldu. Hepsine böyle ne gönderiyoruz?
Öpücük.
Öpücük gönderiyoruz.
Bay Gostil, belki burayı keser atarsın.
Efendim? Heh.
Sen de bu, bu burun, bende de kızıl saç varken belki yeni kuzey ve yeni yıldız yaratırız.
<laughs>
Biz Kuzey Yıldızı oluruz. <laughs>
Kuzey Yıldızı.
Evet. Veya Kuzey Yıldızı'nın on yıl sonraki hali böyle yamulmuş hali olabilir. <laughs>
Ya, kuzeyle yıldızın yandan yemiş hali.
Olabilir, olabilir. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Bay bay.